Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Fashionistas Barbie bebeğin kutu açılımı var. Çok güzel arkadaşlar. Ve hemen bunu açmaya geçelim. Açmadan önce size kutudan bir tanıtmak istiyorum. İlk öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, çilleri çok güzel. Yani her yerinde böyle çilleri var. Çok güzel. Sadece yüzünde değil, kollarında falan, bacaklarında, her yerinde var. Çok güzel. E, bir bel çantasına sahip. Saçları da şöyle iki yandan toplu. Açınca daha detaylı bir şekilde size göstereceğim. Ve gördüğünüz gibi yüz sekiz numaralı paketin arkasını döndürdüğümüzde Barbie'lerden yüz sekiz numaralı Barbie, yani bu Barbie'yi aldık. Çok güzel arkadaşlar. Çok şanslıyım gerçekten. Acayip güzel.
Three, two, one, go.
Evet. Lastiklerini kesiyorum hemen. Açılıyor. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel yeşil ayakkabıları var. Ayakkabılarını ben çok beğendim. Bu Barbie'nin aksesuar olarak hem bel çantası hem de ayakkabıları, yani çok güzel. Ben saçlarını da çok beğendim.
Ben de.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle döndüreyim. Saçlarını çok güzel. Ayakkabılarını göstermek istiyorum. Çok güzel. Ye- yeşil. Çok güzel. Ee, burada da böyle bir bel çantası var. Onu da bir göstereyim. Şöyle hatta arkasında da ayarlama yeri gibi bir şey var sanırsam. Elbisesi de yani bayağı güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bu videomda böyle Barbie'nin kutu açılımını yaptık. Çok beğendim ben bu hediyeyi. Yani bu Barbie'yi ben çok beğendim. Ve o zaman görüşürüz vakti geldi. Hepinizi çok seviyorum.